Öteki tarafa gittim geldim.
Because I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now.
Emre o bina sende. Neyim var? 2 kaskım bir yeleğim var. Silahım M7. Şükür.
Daha Allah şükür daha ne istiyorsun?
Yürü be Emre'ye bak.
Ses var yanımda gel.
Gelirim. Binada mı?
Bilmiyorum yakınımda. Almadım mı?
Alamadım ben ses mes. Burada kit var.
Allah Allah.
I got supplies.
Kafayı mı sıyırdın çocuk?
Dolanalım bakalım. Burada burada. Bana yakın. Yo.
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
<laughs>
Emre, aa gördüm.
Burada burada.
Marked a location.
Adammış lan bu bir de.
Ne biliyor?
Belli oğlum. Ben anlarım ben.
Yok be oğlum ya. <laughs> Sen botun 4x attım buraya lazım sal kanki. Sen botun nesi görürsen anlarsın, saygılar.
Tamam bas git ya. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Yürü be. Emre Kendirci.
Endirci mi?
Var bir defa çocuk Şahin Kendirci.
Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek.
Bu biraz L sporcuydu. Duyduk.
Duydun sesi.
Duydum.
Aa, önümüzde lan adam.
Önümüz.
Aşağı doğru iniyor. Yokuştan aşağı iniyor.
Marked a location.
Var ya hayatımı kurtardın. Biri de evde, biri evde.
Oh, hayır. Şunu al. Aa. Arkandan gel, arkandan. Arkandaymış. Ha, o ev mi? Ben de arka ev sandım. Onu baydım da evde başkası varsa bilmiyorum. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Nereye gidiyorsun? Adam şu kayda baydım.
Marked a location.
Kırmızıda biri vardı.
Mavili kıyafetli mi? Spor kıyafeti kardeşimiz mi? Aa, o şu konuşamadım. Burada.
Marked a location.
Aa, sağ kaya adam çıkıyor.
Aga be kafadan yedi. Nasıl almadım onu?
Emre burada, Emre.
Enemies ahead.
Kankisini kaldırıyor. Gel basalım, gel gel. Benden ayrılma, gel çabuk gel. Kaldıraman, kaldıraman, kaldıra kaldıra kaldıraman, kaldıraman ki. Oy kaldırmış ha.
Can basmam lazım.
Deli kardeşim.
Evet.
Öteki tarafa gittim geldim.
Savaşacağım.
Öteki tarafa gittim geldim abi. Ama yer mandosu yemez. Sen gel dört adam ol sonra buraya çık ama. Rezillik.
Çok yazık sana.
Agam. Oh yeah. Oyuncular belli. Evet. Tam bir tanesine bir tane daha yerini göreyim be. Oha orada mı sıkın sen bize lan?
Var mı işaret?
Şuradan olabilir.
Enemies ahead.
Ay bak tepe çıkıyor. Adam yok oldu. O adam yok oldu.
Oo.
Enemies ahead.
Nereden sıkıyorsunuz ya? Kask yelek bende parçalandı.
Gördüm gördüm. Oy sağ sol dedim. Gördüm biri karşıda var. Biri şu kayada. Dur şu an kafa çıkamıyorum. Can yok. Bakayım soldan sıkan nereden sıkıyor? Ha biri şurada.
Enemies ahead.
Oh. Kanka şu an kötü gitme o tarafa. Kendi gösterme. Oo kar var sende yengeç.
Vereyim mi size?
Kanka oyna oynayacaksın, sıkıntı yok ya. Ama oyna yani. O kaya baygın. Oğlum şuradan
Oğlum bu diğeri çok yakın sıkıyor ya.
yakın değil de.
Ha gördüm.
Marked a location.
Hayır, soldan da biri sıkıyor. Emre o kayayı salma kanka, o kayayı salma.
Kaya geçecek bir durum.
O gidecek, onun arkadaşım baydım orada.
Spreylik bir şey lazım ona ya. Öyle bir durum yok bende.
Oğlum göremiyorum.
O yokuş aşağı indi ya.
Nereye sıkıyorsun?
Marked a location.
Şurada bir yerde. Geliyor kayaya doğru gidiyor. Ya oğlum bu kişi kaldı ya.
Oğlum bu çok uzak sıkıyor, çok uzak sıkıyor ya. Ha gördüm gördüm şurada.
Enemies ahead.
Çatıdan sıkıyor Emre.
O kaya gitti ya.
Tamam bak buradaki çatıdan sıkıyor.
Enemies ahead.
Emre şimdi bunlar dağınık değil mi şu anda?
Hı hı.
Arkadakini basmamız var mı acaba diyeceğim de kaçabilir o zamana kadar.
O yedi bana da yedirdi.
Neresi yedi?
Çatı.
Tamam geç kanka.
Benden niye yemiyor? Benden niye yemiyor kanka?
Yedi de. Gel vereyim sana ya şunu.
Niye oynayamayayım mı?
Yok abi.
Tamam. Şimdi arkana yaslan ve izle.
Çatılar herhalde aldım onu. Kaya.
Marked a location.
Yedi bir tane. Baygın. Soldaki ev baygın.
Hangisiydi?
Soldaki ev baygın.
Süpersin. Tamam tamam.
Arkadaşı gidiyor ona.
O şurada şurada.
Götürmeyelim.
Marked a location.
Aynen götürmeyelim onu. Kaya.
Enemies ahead.
Gidiyor.
Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel.
Ayda arkada sıkıyor.
İyi zamana çıkmışız ha. Gel.
Ulan lava.
Çakallar sizi. Gel al o çocuğu. Alacağını al hemen arabaya. Oyalanma, hemen arabaya gel kanka. Alacağını al.
O diğeri nerede bunun ekürüsü?
Arkada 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 arkada. Tamam, onu oynayacağız, onu oynayacağız gel. Burada arkaya mı? Lan bak sal sal.
E dedi gel. Şu kayada.
Şimdi geldi sıra alttakine.
O tarafta değil oğlum, bu tarafta.
Burada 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 da biri var. Tam yerini kesemiyorum şu an ama. Onu mu aldılar acaba? Şu altta biri ölmüş, onu mu aldılar acaba? Aa gördüm galiba. Aa şuradalar.
Enemies
Oo.
Var mı işaret?
ahead.
Diğer adam önümüzde. Şurada.
Enemies ahead.
Gösterme aşağı.
Marked a location.
Tam altımız temiz. Emre arabaya yerleşmemiz lazım sanki. Ne diyorsun?
Marked a location.
Bu tarafta değil miydi? Değişelim kanka.
Kanka dağınık geliyorlar, dağınık geliyorlar.
Tamam.
Arabaya gel. Abi yer değişmeliyiz. Tamam cam basıyorum, sakin ol. Tamam, çok dağınık oynuyorlar şu an çünkü. Gel arabaya, arabaya.
Marked a location.
Yürü gidelim.
Kardeşim kalabalıkta artist yapan tenhada özü kabul olmaz. Burada bir yerde biri var, dikkat et.
Okey kankam.
Midde adam yoksa iyi. Güzel, midde adam yok. Çok güzel hem de.
Gel şimdi. Aga ben beyin oyunları severim. Bir enerji patlatacağım.
Şurada adam var şurada.
Marked a location.
Duruyor mu? Ha gidiyor, sağa kayıyor, gördüm. Çıksın o tepeye, onu öyle alacağız. Onu alıp önümüze bakacağız. O durur orada büyük ihtimalle.
Burada.
Marked a location.
Ulan.
Aa adamlar tepeye çıkıyor.
Hangi tepe lan?
Enemies ahead.
Aga alan oraya verdi.
Çok yediniz be.
Nereye çok yedi?
Tepe.
Marked a location.
Gel gel, bizim önümüz alandaymış, gel. Alan 7. Biz 2 1. Soldaki öldüm, tek kalan.
Süper.
Hop. Güzel.
Hangisi bitti bunlar?
Bende 7 leş vardı galiba. 13 3 leş geldi bana galiba.
Tepe.
Marked a location.
Var mı hala adam? Bana 2 leş gelmiş aynen. Evet güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Kaya kaya kaya.
Marked a location.
Evet onu gördüm. Sol taraftaki tam gösterme kendini. Tepede gördüm.
Can bozuyorum. Ağaçta kaldım.
Hop baygın.
Süpersin.
Kaldı bir. O kaya kaldı kanka.
Doka.
Tamam. Sakin. Oynayacak oraya. Ya da bir yere oynayacak yani kanka. Arkadaş ona gitmez büyük ihtimalle de. Aynı yere gelmeseydi keşke. Tamam diyor, kaya geç.
Değiştireceğim.
Gidemezsin. Gidemezsin kardeşim. Güzel maçtı. Fena maç değildi. Eline sağlık kanki.
Süper.
Live'ye göre bence güzel rakam yani.
Ellerine sağlık.
Fena değil. 12 leş 1704 hasar. Eline sağlık kanki.
Güzel güzel.
Evet arkadaşlar. 12 leşli 1700 hasarlı maçımızın sonuna geldik. Bence güzel maçtı. Sonlar hareketliydi. Hararetli bir maçtı. Ben keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.